Civil War'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüz, en son e, uçak bölümün, uçak diyorum ya, gemi bölümünde kalmıştık. Evet, yüzde elli şey. Acaba diğeri ne merak ediyorum. Can e, şey falan var da.
Jackson was not.
Şimdi diğeri ne olabilir? Ona da bakacağız artık ilerleyen bölümlerde.
Edward Harker, is it?
Evet.
I've heard good.
Hacı dayımız bize şeyimizi yaptı. Bu ne oğlum? Bu silah verilir mi ya? Ana biz mavi olduk. Niye mavi olduk? Bu sefer aa, işler değişti. Bu sefer diğer taraftayız. Şunu al. Çok basit ölüyorlar. Oğlum ne yapıyorsun ya? Gerizekalı karşımda gelmiş. Şu daha iyi ya. Aynen bunu, bunu alacağım. Ah! Şuradan atlayabiliyoruz mu? Atlayamıyoruz. Hmm. Ana ben niye böyle bir şey yaptım ya? Şu tabancayı değiştireydik iyiydi. Mal gibi tabanca vermişler. Tamam kardeşim, sana yardıma geleceğim. Bir dakika, şunları bir halledip senin de yardımına geleceğim. Şöyle ala ala gidelim mermileri. Koş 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 koş. La çık önümden gerizekalı. Öleceğim şimdi. Oo. Al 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 hop. Oo oo. Sizi çılgın adamlar. Ama bunu beklemiyordum yani. Niye böyle bir şey yapmışlar acaba? Bir, bizi mavilere attılar. Aslında bir sarıları bitirip sonra da mavilere geçseydik daha güzel olurdu. Ama oyun yine zevkli arkadaşlar yani. Kötü günde gidecek bir oyun. Sadece yani heyecan alamıyorum oyundan. O kadar heyecanlı bir oyun değil. Gerçekten de. Yani oyun hakkında bir bilgim de yok. Şimdi eski Amerika kıtasında olan savaşları pek bilmediğim için, çok da ilgimi çekmediği için konuyla ilgili bir yorum da yapamıyorum. Yoksa bol bol bir şeyler saçmalardım. Bilip bilmediğim her şeyi sa- saçmalardım ama şu an konuşmaya bile ne konuşsam diye düşünüyorum. Koş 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 koş.
O oraya galiba adamlar gelecek. Mi? What? Ha, o şekilde olmuyor, özür dilerim. Koş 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 koş. Oo. Oo, koş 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 koş. Koş koş koş. Aslanım benim, koş. Koş lan koş. Bu da beş mermili. Bu da biraz sıkıntı olabilir. Nereye gidiyoruz da biz? Bomba mı? Kardo bombam fazla yok ya. Öldü mü la o? Aa, şimdi öldü. Dört tane bombam var. Yapıştır. Sen de al. Heh. Nereye gidiyorsun lan sen? Tamam. Evi de temizledik. Güzel. Kanka aniden öyle çıkmasan önüme çok güzel olur. Bir de şey e, bu bazı maplerde şeyler falan var. Aa. Eee, kağıt tarzı bir şeyler şey yapıyorduk da alıyorduk da arkadaşlar, acaba onu düşünüyorum. O e, şey mi oluyor acaba? Bu skilllerimizi falan onlarla mı açıyoruz? Oo. Önündeyim ya, aptal dedim. Senin de önündeydim. Niye vuramadınız siz beni? Kardo. Oo.
Very nice.
Demek sarılar daha bir sağlammış la bunlardan. Arkalı önüne geliyorlar valla. Hallelujah. Ah. Al. Anam anam anam. Kendi kendimizi bombayla öldürecektik az daha. Hmm. elli bir adam öldürmüşüz. Bu güzel bir sonuç. Evet, altı dakikayı yine altı dakika oynamışız arkadaşlar. Yine bir bölüm daha oynayacağım. Tamam. Yoksa oyunu burada bitirdik mi diyecektim ya. Ne kadar saçma bir şey olurdu o zaman.
Evet, normalle dev- devam ediyoruz.
The South as well as the North used secret agents and saboteurs to get.
Şimdi daha yine e, sarılarla aldığımız yerleri galiba e, mavilerle alıyoruz.
Man, the general's counting on us.
Ne oluyor la? Koş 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 koş. Koş koş. Oo kardeşim ölmüşsün sen. Onun, bu da ölmüş. Galiba böyle bir saçmalık yapmışlar. Sarılarla aldığımız yerleri mavilerle geri alacağız. Yani öyle düşünüyorum. Bok da çıkabilir. Kardo adam önünde. Aa, kendi adamımızı vurduk iyi mi? Oo. Bunu yanlışlıkla yaptım. Kendi adamımızı öldürmeyecektik. Adamın öbür dünyada hemen sesi duyuldu herhalde.
Man, the general's counting on us.
Direkt biz de öldük. Koşun özgürlüğe. Hayır yani işin garip tarafı da şu. Bunu aldık. Ha, bombamız arttı. Pardon, özür dilerim. Ben şey diyecektim, hani mermimiz artmadığı için çok saçma bir şey oluyordu. Meğersem bombamız da artıyormuş. Yukarıları bana verin. Sıkı beyler, siz aşağıyı halledin. Hay arkadaş ya, onu da yanlışlıkla şey yaptım. Üf, adam fena çekiyor ha. Orada bir sniper'cı var. Bak yine vuramadım. Al. İyi, onlar öldü, güzel. Güzel, o da gitti. Beyler ölmeyin lütfen. O aptal orada ne yapıyor ya? Öldü mü? Öldüremedik. Hop. Şuraya bir bomba. Ama bombalar harbiden bayağı bir etkili.
I need help.
Kanka sana ben yardım edemem. Kendime zor yardım ediyorum şu an.
I like the way you shoot.
Büyük Britanya için saldırın.
Abi adam keskin nişancı galiba. Yukarıda pat diye kafamıza sıkıyor. Tek vuruşta ölüyoruz yani. Çok acı çekmeden. Kesin bir ölümle.
Man, the general's counting on us.
Tam tekrardan şey yapmamıza gerek yok. Konuşmalar dinlememize. Zaten dinlemedik de. Yani ben şu an sniper'ı koşlayacağım yer bulamadım. Tepedekileri indiremiyorum. E ne yapacağım şimdi ben? Ama hemen kafayı yiyorlar. Hay arkadaş ya. Şuraya bir çıkabilseydik aslında tepeye de o da olurdu. Abi denk getiriyorum vurmuyor. Şimdi benim suçum mu bu? O X'le vuruyormuş lan böyle. İyi, onu hallettik. Büyük ihtimal beni öldüren o köpekti.
Help me! I like the way you shoot.
Sarılar daha zor la bunlardan. Mavileri sanki daha kolay yeniyorduk. İyi, biri gitti.
I like the way you shoot. We're under fire! Keep your heads down!
Hadi hadi ilerleyin bir taraftan kardeşim, ben yukarıdakileri hallediyorum. Al. Bak bomba da attım. Abi bombalar da maşallah atom bombası gibi ha. Tamam, bunu hallettik bu görevi. Tamam, şimdi ilerleyebiliriz o zaman. Galiba. Evet. Güzel. Koşun. Harbiden maviler bayağı bir ezik gibi geldi bana. Yine sarılarla bayağı iyi oynuyorduk ya. Koş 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 koş. Wow, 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 wow. Sakin olun beyler. Oo.
Ah, yakala yakala yakala. Güzel, burayı da hallettik. Hay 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 hay, önümüzden geliyor. Gerizekalı kendi adamını.
You're not reloading fast enough.
Silahı da çok sevdim ya. Hop hop. Kulak çöpü şey yaparmış gibi. Adam ölmüştü zaten ama neyse. Oo, karşıda büyük bir savaş var. Ah. Ay. Artık yeter bence. Abi karşıda harbiden felaket bir savaş var. Nereden çaktı la o bana? Oho kardeşim yani. Oraya gizlenmenin mantığı var mı? Şuraya bir bakmak istiyorum ya ben. Oo, bizim adamlar felaket bir şekilde çarpışıyorlar. Go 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 go. Adamlar şey yok mu ya? Aa, buldum. Çok güzel. Şimdi ilerleyebiliriz rahat bir şekilde. Buranın arkasında da vurmazlar herhalde. Bak bizim adamlar gelmiyor. Her seferinde bunu yapıyorlar. Sonra da niye öldük?
There's something wrong here.
Kanka o şekilde gelinmez oradan. Ah. Oo, adamı öbür dünyaya gönderdik. Merhaba. İyi, bu cepheyi de temizledik. Tamam. Bu silah baya güzel ya.
I bet we're not alone.
Evet, ikinci cephemize de geldik. Hop.
Don't move or you'll be killed.
Öldü. O da öldü kardeşim.
Over here! I need help!
Uf, karnına fena çekti ha. Güzel. Güzel vurdu. Son bir bombam kaldı kardeşim. Ona göre iyi, altı tane bomba. Saldırın. Oğlum gelsenize, hala ölüyorlar la. O kadar cepheleri temizledik. Bizim adamlar gitti mi? Öldü mü? Ne oldu bunlara? Galiba öleceğim. Balına malına vuruyoruz işte arkadaşlar yani. Uuu. Son bir de son kaldı galiba. Evet. Evet. Bu şekilde bu bölümümüzde bu şekilde bitirmiş olduk. İyi, altmış beş. O kadar adam öldürüyoruz. altmış beş diyor ya. İlginç bir şey. Evet. Güzel. Yeni skillimiz de açılmış. Neyse, onu da yeni bölümümde gösteririm arkadaşlar. Neyse, burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.